Buranın yıllardır bitmek bit, bilmeyen bir sorunu vardı. Hepimiz biliyoruz. Kanalizasyon sorunu. Aslında yirmi birinci yüzyılda bu tip sorunları hala konuşuyor olmamız bile ne büyük talihsizlik. Maalesef. Ama bugün bu sorunu çözülüyorsa bu sorun Sayın Bakanımın, eski ilçe başkanımın desteğiyle oldu. Bunu kimse sahiplenmesin. Bu ilçe hayırlı uğurlu olsun. Biz diyoruz bunu. En çok söylenen bir sorun var. Aslında ben bunu siyasi rant için söylemiyorum. Toplumun ortak isteği ve ortak sıkıntısı olduğu için söylüyorum. Bugün biz otuz Mart'tan sonra gelince ilk çözeceğimiz sorun ne sorunu? Herkese söylemiş. Evet, fırın sorunu. Belediyenin fırını devam edecek. Açmak isteyen herkese serbest olacak.